Günlerce, belki de aylarca düşündün ve sonunda akademik kariyerine yurt dışında devam etmeye karar verdin. Ne yapacağını, nereden başlayacağını bilmiyorsun. O halde doğru yerdesin. Herkese merhaba, ben Gülçin. Eski bir bankacıyım. Kurumsal bir hayatın ardından hayallerimin mesleği yurt dışı eğitim ve danışmanlık üzerine kendi şirketimi kurdum. Deniz Akademi YouTube kanalında başladığımız bu video serisinde yurt dışı eğitim ile ilgili en çok merak edilen soruların cevaplarını ve bu alanda 8 yıldır edindiğim deneyimleri seninle paylaşmak için buradayım. Serimizin ilk videosunda yurt dışında üniversite okumanın ve eğitim almanın sana sağlayacağı getirilerden bahsetmiştik. Bu videomuzda da 10 adımda nasıl yurt dışında üniversite okuyabilirsin bunu konuşacağız. İlk belirlemen gereken eğitimini sürdürmek istediğinin konunun ne olacağı. Eğer ne istediğini biliyorsan sorun yok. Ama kararsızlıklar yaşıyorsan yapman gereken en doğru hareket öncelikle hangi konuları istediğinin bir listesini çıkarman. Sonra tek tek bu konuları neden okumak istediğini, senin kariyer ve gelecek planlarını ne şekilde etkileyeceğini düşünerek kendi doğrunu bulmalısın. Karar vermeye çalışırken bu işin uzmanlarından destek alabilirsin. Ne okuyacağına karar verdikten sonra sırada ülke seçimi var. Tabii ki farklı ülkelerdeki üniversitelere başvurmak da mümkün. Ama en sağlıklı olanı tek bir ülke üzerinde yoğunlaşmak. Uygun olan ülkeyi seçebilmen için en çok dikkat edilen 3 kritere göre değerlendirme yapabilirsin. Ülke seçiminde aslında en önemli kriter maliyet hesabı. Okul, konaklama ve yemek masrafı olarak düşündüğümüz zaman ortalama rakamlarla Amerika'da yıllık eğitim 30 bin Amerikan doları iken İngiltere'de 20 bin pound, Kanada'da 25 bin Kanada doları, Avustralya'da ise 25 bin Avustralya doları diyebiliriz. Kanada ve Avustralya dolar kurlarının düşük olması bu ülkelerde eğitimi daha ucuz hale getirirken Amerika'nın okul yelpazesinin çok geniş olması ise maliyeti 20 bin dolara kadar indirebilme imkanı tanıyor. Okurken çalışma imkanı veren ülkeleri seçersen bütçene de katkı sağlamış olursun. Bunun hakkında detayları bir başka videomuzda paylaşmıştım. Bir diğer kriter ise gitmek istediğin ülkenin uzaklığı. Mesela okurken ülkene yakın, yolculuğun kısa süreceği, acil bir durumda sürekli uçak bulabileceğin bir yer olmasını istiyorsan Avrupa ülkelerini düşünebilirsin. İngiltere uçakla 3,5-4 saat sürerken Avustralya'ya ulaşmak yaklaşık 28 saati bulmaktadır. Son kriterimiz ise aslında önemsiz gibi gözüken ama gayet önemli iklim şartları.
Mesela ılıman iklim seven, denizden güneşten hoşlanan, su sporlarını seven birisiysen Kanada'nın özellikle iç ve kuzey bölgelerinde mutsuz olacağın kesin. Amerika'nın güneyi veya Avustralya bu açıdan seni çok daha mutlu edebilir. Şimdi gitmek istediğin ülkeyi belirlediysen sırada belirlenecek 8 kriterimiz daha var. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemeni tavsiye ederim. Şimdi gelelim okul seçimine. İlk başta seçtiğin ülkede okumak istediğin bölümlerin hangi üniversitelerde olduğunu öğrenmen lazım. Bu bilgileri almak için hem internetten faydalanabilir hem Fulbright, British Council, Avustralya Konsolosluğu ve Uluslararası Eğitim Danışmanları Derneği gibi kuruluşlardan yararlanabilirsin. Ayrıca danışmanlık şirketlerinden en doğru bilgileri en hızlı şekilde alabilirsin. En efektif okul başvuru sayısı 4. Neden mi? Çünkü başvuru çok zaman alan bir iş. Fazla başvuru yaptığın takdirde her bir başvuruya göstereceğin ilgin otomatik olarak azalacak. Takip etmek daha güç hale gelecek ve başarı oranın düşecektir. Öncelikle seçtiğin okulların içinden akademik olarak eş değerde uygunluk göstereceğin okulları bulman gerekecek. Mezuniyet not ortalaman okulun istediği minimum ortalamaya uyuyor mu? İngilizce yeterlik sınavları olan SAT, GMAT, IELTS, TOEFL gibi sınavlardan almış olduğun puanlar olması gerekeni tutuyor mu? Şartlı kabul mü istiyorsun? Kısacası istediğin okulun minimum şartlarına uyabiliyor musun? Örneğin master eğitimi için başvuruyorsan ve akademik not ortalaman 3'ün, GMAT sınav sonucun 570'in altında ise Amerika'da sıralamadaki ilk 50 okula başvurmaman gerekir. Böyle bir durumda Harvard'a başvurmak sadece zaman kaybı olacaktır. Bu kriterlere dikkat ederek yapacağın başvuru seni doğru tercihlere ulaştıracaktır. Bir diğer önemli kriterimiz ise bütçe. Bu işe ayırmış olduğun bütçe ile okulun maliyetinin eş değerde uygunluk göstermesi en önemli ve gerçekçi tercih nedenidir. Okulun yıllık eğitim ve yaşam masrafları ile kendi bütçeni karşılaştır ve burs seçeneklerini de göz ardı etme. Akademik olarak uygun olan okulları belirledin ve içlerinden bütçen için doğru olanları seçtin. Şimdi sıra okulun yerini, sosyal isteklerine cevap verip veremeyeceğini araştırmaya geldi. Okulun yeri senin için belirleyici etken olmayabilir ama aslında dikkat edilmesi gereken bir noktadır. Okumak istediğin bölümün popüler olduğu bir bölgeye gidersen staj yapma ve iş bulma şansın artacak. Sosyal aktivitelerden hoşlanıyor ve kalabalık enerjisini seviyorsan büyük şehirde bulunmak seni motive edecek. Sadece derslerle ilgilenmek ve sakin bir yaşam istiyorsan küçük kampüs şehirleri senin huzurlu olmanı sağlayacak. Okulların yabancı öğrencilere sunduğu olanaklar da kararında etkileyici bir rol oynayabilir.
Yerleşmede yardımcı olup olmadıkları, yabancı öğrenci oryantasyon programının olup olmadığı, konaklama ve sosyal imkanları, öğrenci nüfusu gibi bilgiler senin tercihini kolaylaştıracak unsurlardır. Bütün bu aşamaları göz önüne alarak yaptığın elemeler sonucunda 4 okula kadar inebilirsin. 4 okula başvurmak etkili ve başarılı bir yöntemdir. Dikkat edeceğin en önemli nokta listeye garanti olarak girebileceğin 1, muhtemel kabul edilebileceğin 2 ve girme ihtimalinin düşük olduğu bir üniversiteyi yazmalısın. Okullar başvuruları değerlendirirken o yıl kaç kişinin başvurduğunu, yeni öğrenci kapasitelerini ve o yıl başvuranların genel düzeylerini dikkate alacaklarından istediğin ama girme ihtimalinin zayıf olduğu bir okula da mutlaka başvurmalısın. Şimdi en çok dikkat edilmesi gereken hususla devam ediyoruz. Her üniversitenin kendine göre belirlediği son kayıt başvuru tarihi var. Bu tarihi bir gün bile geçirirsen kayıt olma şansın artık kalmayacak. Okuyacağın lisans seviyesine göre ekrandaki belgeleri doğru ve eksiksiz bir şekilde posta yoluyla son kayıt tarihine kadar okullara yollamalısın. Gerekli belgeleri gönderdiğin okullar bu belgeleri aldıklarına dair bilgiyi sana ileteceklerdir. Bundan sonra yapman gereken sabırla, inatla, belli aralıklarla başvurduğun okulları arayıp e-mail, telefon ve faks yoluyla başvurunu takip etmen olacak. Birden fazla okula kabul edilir ve yeni bir kararsızlık bulutu içerisine girersen yapman gereken en güzel hareket yurt dışı eğitimde deneyimli kişi ve kuruluşlarla konuşarak son tercihini yapmak olacaktır. Ve nihayet kabul işlemlerin bitti, öğrenci belgeni aldın. Tebrik ederiz. Şimdi yapman gereken seyahatini planlamak. Vize başvurunu, konaklamanın ayarlanması, uçak biletlerinin alınması, ardından herkese hoşça kal deme vakti. Özetlemek gerekirse dikkat etmen ve araştırman gerekenler: bölüm, ülke ve okul seçimi, akademik eşdeğerlik durumu, bütçe planlaması, okulun yeri ve olanakları, başvuru süreci ve başvuru aşaması, yolculuk planlaması diyebiliriz. Sen de yurt dışında eğitimle ilgili bütün görüşlerini yorum alanından bize iletebilir ve serinin diğer videolarına ulaşmak için sağ üstteki karta tıklayabilirsin. Bu videoyu beğendiysen beğen butonuna bas ve faydası olacağını düşündüğün arkadaşlarınla bu videoyu paylaşmayı unutma. Benzer içeriklerden haberdar olmak için Deniz Akademi kanalına hemen abone ol. Serimizin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Yolun açık olsun.